Bana Selim Bey'le olan arkadaşlığınızı biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Biz Selim'le tanışalı 8 yıl oldu. Yani askerden beri arkadaşım Selim benim. Hatta askerde belki duymuşsunuzdur, hani askerlik anıları anlatanlar olduysa askerde birbirlerine emanet ederler insanları böyle bir kişiyi alır, işte bu senin emanetin, bununla birliktesin artık, nöbetlere bununla gideceksin gibisinden. Biz Selim'le nöbetlere de birlikte gittik. Her şeyi birlikte yaptık. Bana para geldiği zaman, Selim'in parası olmadığı zaman birbirimizi idare ettik. Aynı şekilde o da beni idare etti. Yani bunun yanında işte dediğim gibi biz bir bütündük ya askerde. Yani Selim nereye ben oraya. O bana yardımcı oldu. Ben ona yardımcı oldum. Selim zaten benden 3 yaş küçüktü. Ben kardeşim gibi görüyordum Selim'i gerçekten. Yani bu şekilde bir bağımız vardı Selim'le.
Sonra askerlik bitti.
Evet.
Arkadaşlığınız, dostluğunuz daha da ilerledi, bu kardeşlik durumu.
Tabii ki, tabii ki.
Aileler görüşüyor muydu aileleriniz?
Evet, ailelerimizle görüşüyordu. Selim'le zaten hani şöyle kan bağımız yoktu aslında ama biz gerçekten yani can kardeş diyebiliriz.
Can bağınız vardı.
Çünkü yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmedi. İşte askerden geldikten sonra da Selim'e ben benim vasıtamla daha doğrusunda iş bulduk. Ben işe girmiştim, çalışıyordum. Selim'in işi yoktu işte. Ben iş buldum ve devam etti. Ailelerimiz de yine aynı şekilde görüşmeye devam etti. Selim'in bir annesi var. Onunla yaşıyor zaten. Babası vefat etti.
Babasının vefat durumu sizin arkadaşlığınız esnasında mı oldu, daha öncesinde?
Yok. Hayır, babasını ben hiç tanımadım.
Hı.
Yani Selim hani annesiyle yaşadığı için biraz annecidir.
Hı.
Öyle söyleyeyim. Yani çok sever annesini. Zaten çok temiz kalpli, çok iyi bir insan.
Erkek çocuklar biraz öyledir.
Evet, ki yani annesine aşık diyebilirim. Hiç sözünden çıkmazdı. Hep onun söylediklerini yapardı. Mesela bir yere gitmek için hani ben çağırdığımda bile anneme sormam gerekiyor derdi. O kadar ki çok severdi annesini aslında.
Annesi de istiyor muydu Selim Bey'in evlenmesini?
Annesi istiyordu ama sağlıklı bir insanla. Yani bu söylenmez aslında ama yani Eda'nın sağlık sorunlarını öğrendiğinde hani her annenin olduğu gibi oğlunun mutlu olmasını istiyordu. Ve daha sağlıklı biriyle evlenmesini istedi. Buna da ben vesile oldum diyebilirim. Yani annesini ben ikna ettim evlenmelerine.
Bir şey merak ettim şimdi. Siz nasıl karar verdiniz Eda Hanım'la Selim Bey'in birbirlerine uygun olacaklarına?
Ya şöyle ki Eda çok zor zamanlar geçiyordu gerçekten. Yani psikolojisi de çok bozulmuştu. Rahatsızlığından dolayı sürekli hastaneye gidip geliyordu. O yüzden hani ona bir motivasyon olsun istedim aslında. Yani Selim'le tanıştırdım. Selim'i de çok sevdiğim için, hani çok iyi bir insan olduğu için ve bağlanacağını da düşündüm ki keza öyle de oldu. Selim gerçekten çok bağlandı Eda'ya. Bu yüzden zaten böbrek verme işi falan bundan kaynaklandı.
Peki Hayrettin Bey, şimdi her ikisini de çok iyi tanıyorsunuz. Her ikisi de sizin yakın arkadaşlarınız. Sizce Eda Hanım Selim Bey'i niçin terk etti?
Yani bunu gerçekten bilmiyorum ama söylediğim gibi Eda'nın böyle bir şey yapacağını gerçekten bilmiyordum. Yani Eda'yı çok iyi bir insan olarak tanıyordum ben ama dediğim gibi ikimizi de kandırmış ve ben Selim geldiğinde bu yıllardır çektiğim pişmanlığı ve vicdan azabını kameraların önünde söylemek istiyorum.
Tanıştırdığınız ve böyle bir evliliğe vesile olduğunuz, arkadaşınız büyük bir hayal kırıklığına uğradığı için, büyük maddi kaybı olduğu için, sağlığını kaybettiği için vicdan azabı çekiyorsunuz, anlıyorum. Peki kendinize bu kadar dolu dolu, ben çok kötü bir insanım, niçin diyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim size, ben bu üzerimdeki yükü gerçekten atmak istiyorum. Yani siz de zaten anlattığımda anlayacaksınız. Ben neden kötü bir insanım dediğimi işte bu konuyu açıkladığımda gerçekten bana hak vereceksiniz. Ve eminim ki siz de beni suçlayacaksınız.
Peki şunu lütfen daha iyi anlamama yardımcı olun. Siz bize başvurmasaydınız arkadaşınıza ulaşamaz mıydınız?
Ulaşabilirdim ama ben yaptığım hataları ve yaptığım kötülükleri burada kameralar önünde anlatmak istedim.
Ulaşabilirdiniz. Peki Selim Bey'in ona karşı yaptığınız bu kötülüklerden haberi var mı?
Hayır, yok.
Yani siz bizlerin önünde ve milyonların önünde aslında büyük itiraflarda mı bulunmak istiyorsunuz Selim Bey?
Evet. Yani bu açıkçası hem benim vicdanım için hem de nasıl kötü bir insan olduğumu herkese göstermek istiyorum açıkçası.
Hayrettin Bey, çok enteresan bir insansınız.
Gerçekten çok vicdan azabı çekiyorum. Ben aylardır uyku uyuyamıyorum. Yani Selim'in sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla zayıfladığını gördükçe, yani daha doğrusu eşinden ayrıldıktan sonraki hallerini gördükçe ve psikolojisinin bozuk olduğunu gördükçe ben bu programa o yüzden başvurmak istedim zaten. Yoksa ben de arayabilirdim Selim'i. Yani oradan da söyleyebilirdim ama aslında bu bir nevi kendime cezam benim. Öyle söyleyeyim.
Öyleyse şöyle yapalım. Ben şimdi gideyim ve Selim Bey'i arayayım. Olur mu?
Tabii ki ama ne olursunuz onu getirin. Yani ne olursa olsun gelmese bile kolundan tutup getirin. Çünkü ben bu vicdanımı başka türlü rahatlatamayacağım.
İkna etmek için elimden geleni yapacağım.
Sizi sabırsızlıkla bekliyor olacağım.
Ben de sabırsızlıkla itiraflarınızı bekliyorum aslında.
Selim gelsin, her şeyi bir bir anlatacağım.
Peki. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Beni burada bekleyin lütfen.
Tabii ki.
Ömrü hayatımda ilk defa ama ilk defa altını bu derece çizerek, üstüne bu derece basa basa ben çok kötü bir insanım, ben çok kötü bir insanım diyen birinle karşılaşıyorum. Hayrettin Bey'in sırrı nedir sizce acaba? Bir şeyler seziyorum kendisiyle ilgili, hikayesiyle ilgili ya da öğreneceklerimizle ilgili. Fakat konduramıyorum. Kondurmak istemiyorum. Bakalım Selim Bey aramamızı nasıl karşılayacak?
Efendim?
Selim Bey.
Evet, buyurun benim. Siz kimsiniz?
Selim Bey merhaba. Ben Ahu Sungur. Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Evet, tamam. İzliyorum zaten ben o programı, buyurun.
İzliyor musunuz programımızı Selim Bey?
Evet, takip ediyorum programınızı.
Seviyor musunuz?
Seviyorum tabii ki.
Çok mutlu oldum, teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Selim Bey, programımızı izlediğinize göre sizi arama sebebimizi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Programımıza size ulaşmak üzere biri başvurdu.
Az çok bir tahminim var.
Öyle mi?
Evet.
Peki siz bir tahminde bulunmadan formatımız gereği bu aşamada, çünkü size bir cevap veremiyorum kimin başvurduğuyla ilgili olarak. Bulunduğunuz yerde aracımız var. Üzerinde programımızın logosu var. Bir şansım olsa logosu. Aracımıza biner misiniz?
Tamam, olur.
Tamam. Biliyorsunuz ki aracımızın içerisinde bir kasamız var. Ve kasamızın içerisinde programımıza sizin için başvuran kişinin sizin için bırakmış olduğu emanet var.
Biliyorum, evet.
Tamam.
İzliyorum çünkü programı, tamam.
Öyleyse ekip arkadaşlarım siz aracımıza bindikten sonra bana